İRFANOĞLU Motor'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Honda PCX arkadaşlar. Motorumuz yaklaşık 2015, 2014, 2017 kasa da olabilir. Bilmiyoruz şu model işte. Motorumuzun arkadaşlar çalışmamayla alakalı problem var. Motor seyir halinde giderken birden gazı falan kesmiş ve daha da çalışmamış. Kontağımızı açtığımızda şöyle bir tepki var. Marş basıyor ama çalışmıyor. Basa basa aküyü bitirmişler. Motorumuzun arkadaşlar benim teşhisimce motorun benzin pompası arızalı. Çünkü benzin pompası tırırıp yapıyor, kesiyor. Yaklaş buraya. Buradan sesi size dinleteyim. Önce bir benzin kapağını açalım. Buraya yaklaştır falan. Ses çıkarmadı Volkan. Duyuyor musunuz? Tırırıp yapıyor, kesiyor. Tırırıp yapıyor, kesiyor. Şimdi motorumuzun benzin pompasında problem olduğunu düşünüyoruz. Benzin pompasını sökeceğiz arkadaşlar. Söküm işlemine arka kısımdan başlayacağız. Koltuğu sökerek benzin pompasına ulaşabilirsek ulaşacağız, ulaşamazsak ön tarafı komple indireceğiz. Söküm aşamasına geçelim. Arkadaşlar motorumuzun arka bölümünü komple söktük gördüğünüz üzere. Motorumuzun benzin pompasına buradan erişim sağlayacağız. Hemen göstereyim size. Benzin pompası nerede olduğunu siz de görün. Grenajörü söktük, koltuğumuzu aldık, akü kabinini söktük. Motorumuzun benzin pompası burada arkadaşlar. Buraya ortamı. Tarihi ortamı. Benzin pompası burada. Şimdi benzin pompasını çıkartacağız arkadaşlar. Yeni bir benzin pompası takacağız. Ondan sonra marşımıza basacağız. Motorumuzun sorununu bu şekilde gidermiş olacağız.
Daha öncesi bakıyorum bir dakika. Daha öncesi yok, onun biraz daha büyüğü var abi.
Abi oğlum ben onun daha büyüğünü. Benim tornavidam ver o zaman.
Ne abi?
Benim tornavidam ver. İnce olan var ya.
Bir tornavida büyük abi.
Küçük olan.
Bu.
Hayır, en küçüğü. Minicik bir şey.
Bu mu?
Parmak kadar bir şey ya, şöyle bir şey. Ucu sivri.
Şu an erişim sağlamaya çalışıyorum.
Araba nerede ya?
Bundan çıkmış yani. Tamam kapıyı çıkıyor. Abi oynar şundan da bir dur abi.
Kötü mü oldu?
Çok sarı geliyor oraya.
Işığı çevirdim abi.
Tamam, oraya çok sarı geliyor. Heh.
Şu an nasıl gözüküyor orası?
Şuradan şu an iyi.
Benim ışık var.
Görüyor musun abi, pompa çalışmıyor.
Çalıştı az önce.
Ha?
Az önce çalıştı.
Benzin atmıyor.
Ne az önce?
He, vurunca.
Gördün mü?
Gördüm.
Kayıttasın değil mi?
He. Gördün mü?
Abi niye gözükmüyor?
Gördün mü? Bir çalışıyor, bir çalışmıyor. Bir çalışıyor, bir çalışmıyor. Akü falan şarjda sakın kıvılcım falan çıkmasına dikkat edin onu.
Ha.
Yoksa deriz. Abi kıvılcım!
Usta usta.
Bir yangın vakası daha, tövbe estağfurullah.
Kapatacağım abi sen.
Ha?
Dur dur.
Motorumuzun benzin pompasını söktük. Benzin pompasının filtresi durumunu görüyorsunuz. Bu şekilde. Haşat olmuş. Motor da arızalanmış. Motorunu değiştireceğiz biz. Pompayı komple değil. Şimdi arkadaşlar motorumuzun benzin pompasının filtresini güzelce temizleyeceğiz. Hemen akabinde motorumuzun benzin pompasını değil, yani komple olarak değil, motorumuzun benzin pompasını sadece motorunu değiştireceğiz. Ondan sonra tekrardan montaj yapıp marşımıza basacağız. Bakalım çalışacak mı? O kadar.
Dikey mi çekiyorsunuz lan yoksa siz videoları? Yatay mı dikey mi?
Fark etmiyor abi.
Tamam.
Yatay çekiyorsun.
Tamam, yataysa yatay.
Ah, depoya git bir tane pompa al. Aldım. Hızlı çırak. Pompamız var arkadaşlar. Şimdi bunu takmadan önce benzin spreyle filtre güzelce bir temizleyelim. Bakın buraya. Görüyor musunuz? Böyle özellikle yapsana. Böyle özellikle yapsana. Var mı? Gel bir iki arkadaşlar. Telefonları al, telefonları al, telefonları al. Al ileri.
Hortum motor çıkarma.
Bak şimdi tertemiz oldu bak buraya. Bir şey akmıyor. Pislik akmıyor, görüyor musunuz? Ver havayı bana. Şöyle bir tane tam balata spreyini feda ediyorum. Filtremizi güzelce temizledik. Şimdi montaj işlemine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar benzin pompasının montajını yaptık. Benzinin ne kadar tazikli verdiğini gösterelim. Yaklaştır. Aziz Allah. Bakın şimdi. Az daha indir o kamerayı. Görüyor musunuz? Şimdi ne yapacağız? Şimdi şöyle montajını yapalım. Marşımıza basalım.
Adam yolda kalmış, adam yolda kalmış. Yaşar abi.
Benzin bitmiş.
Abi ben de.
Salak çocuk ya. Gerçekten salak. Doğukan ince tornavidaları ver.
Ne abi?
İnce tornavidaları ver.
Önce sonra tabii.
İnce bir.
İğne gibi olanı da vereyim mi?
Ver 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 ver. Çalışır mı diyorsun?
Tek. Tek marş. Sen yaptın abi sonuçta.
Bazıları yorumda diyor usta diyor sen Çin'den devam et, Japon'a şey yapma diyor, Japon'a girme diyor, Japon'a bakma diyor.
Yani altı olan konuşur abi.
Değil mi?
Kalite asla tesadüf değildir.
Motorun arızasını tespit etmek için şöyle motora yandan bakmam yeter böyle.
Kokusunu alman yeter abi, motorun yanına yaklaş. <laughs> Yap yeter. Zaten Mustafa Usta gitti direkt kokladı, baktı direkt benzin pompası çalışmıyor motorun dedi gitti.
Evet.
Çünkü harbiden çalışmıyormuş. İnce ayar verildi.
Ben bu kokulara maruz kalıyorum. Benim gözlerim gidiyor. <laughs> Sonra var efendim.
Şöyle bez atsana bak.
Abi hemen arkanda ver, onu kullanacağım yoksa bir tane daha vereyim. Bir arkadaş vardı, motoru 5 dakika çalıştıracağım dedi. Nerede o? Çağırın gelsin.
Düştü ya. Tepsi düştü, onu alıyorum.
Siyah olan adam abi.
Hayır ya şey benzin hortumunun klipsi. Işık yaksana Doğukan buraya. Nazar ettiniz.
Ben zaten sarışında göremedim, şimdi hiç göremiyorum. Bu buraya arıyor mu? Ne yapıyor?
Ya birader.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kendi yağım da var da değiştirebiliyor musunuz böyle?
Mustafa Usta.
Ne?
Kendi yağı var.
Kendi yağı varmış da.
Yok.
Yok maalesef.
Ötekiler kapalıyız.
Very nice.
Baklavamız geliyor. <laughs>
Galiba motor farkında bir yağ yaptı abi. Bunları çıkarttım abi. Bunlar
Abi. Gözüm çarptı.
Yok tamam.
Oğlum buraya çarptı, gözüm çarptı.
Hallediyorum ya.
Oldu mu? Nokta atış. Motorumuzu güzelce toplayalım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir test edelim.
Bakın girmeye gerek yok. Kedilerim.
Bu ne abi, yönetmenin işine karışmayın ya. <laughs>
Bitti video.
Evet arkadaşlar, motorumuzu 1,5-2 saatte bitirdik. Motorumuzun problemi bu kadardı. Teşhisini beraber yaptık. Herhangi bir yerini kurcalamadık. Öbür ustalar gibi yok beyni bozuk, yok sargısı bozuk, motorun yok enjektörü bozuk, yok rolesi bozuk. Tek atışta, nokta atışta arızayı tespit ettik ve yaptık. Böyle PCX'in arızası olduğu zaman kontağı açtığınızda tik diye ses geliyorsa bilin ki motorun benzin pompası bozuk arkadaşlar. Bu arada bu modellerde bu sorun genellikle karşılaştığımız bir sorundur. Bilginiz olsun. Bakın şu an motor canavar gibi gidiyor. Onu da gösterelim. Son olarak şunu gösterelim. Gel. Kontağı açtığımızda hiç ses seda yoktu değil mi? Bak yaklaş buraya. Ses geliyor mu? Gel içeriye gel.
Ses gelmiyor abi çarpıyor.
İçeriden daha iyi lazım. Gel. Tamam bir daha. Yaklaş.
Kapağı aç abi istersen. Açayım. Bak.
Değil mi?
Yok. Arızamız bundan ibaret arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı kandiller.